1917 yılında gerçekleşen Bolşevik devriminin ardından Rusya'da her şey değişmişti. Çarlık rejimi yıkılmış, yerine işçilerin ve köylülerin söz sahibi olduğu yeni bir yönetim sistemi kurulmuştu. Bu sistemin adı ise Sovyetler Birliği olarak biliniyordu. Üstelik bu yeni devlet sadece yönetim biçimini değil, toplumu oluşturan tüm yapıları da değiştirmek istiyordu. Eğitim, ekonomi, kültür ve özellikle de bilim buna dahildi. Hatta bilim sadece bilgi üretmek için değil, bu yeni toplumu kurmak ve dönüştürmek için de kullanılacaktı. Çünkü Sovyet ideolojisine göre doğa ve insan değiştirilebilir ve yeniden şekillendirilebilirdi. Bu yüzden Sovyetler Birliği bilim insanlarını desteklemeye, onların projelerine kaynak sağlamaya ve bazen de bu projeleri doğrudan yönlendirmeye başladı. İşte bu dönemde adı öne çıkan kişilerden biri de zoolog İlya Ivanovich Ivanov'du. Ivanov aslında devrimden önce de oldukça iyi tanınan bir bilim insanıydı. Zira 1900'lü yılların başında hayvanlar arasında yapay döllenme ve melezleme konularında önemli çalışmalar yapmış ve at ile eşek gibi hayvanları melezleyerek daha güçlü türler elde etmeye çalışmıştı. Bu deneylerde aldığı başarılı sonuçlarsa onun hem Çarlık Rusyası'nda hem de Avrupa'da tanınmasını sağlamıştı. Ancak Ivanov'un çalışmaları zamanla daha sıra dışı bir yöne evrilecek ve bir noktadan sonra kendisine şu soruyu soracaktı: Hayvanlar arasında melezleme yapılabiliyorsa neden insan ile maymun arasında da bu tür çalışmalar yapılmasın? İşte bu soru onu çok tartışmalı bir alana sürükledi ve bir noktadan sonra Ivanov insanla maymunu çiftleştirerek yeni bir canlı üretmenin teorik olarak mümkün olabileceğini savunmaya başladı. Bu düşünce elbette dönemin birçok bilim insanı tarafından şüpheyle karşılansa da Ivanov bunun mümkün olduğuna inanıyor ve deneylerini gerçekleştirmek için yurt dışına çıkıp gerekli ortama sahip olmak istiyordu. Öyle ki böyle bir projeyi yürütmek için hem tropikal bölgelerdeki maymunlara ulaşmalı hem de esnek çalışabileceği bir bilimsel ortam bulmalıydı. Bunlara ek olarak ona göre bu proje yalnızca bilimsel bir meraktan ibaret değildi. Bu çalışma aynı zamanda insanın kökenine ve evrimsel geçmişine dair sorulara yanıt verebilir, Darwin'in teorilerine laboratuvar ortamında katkı sağlayabilirdi. İşte tam da bu sırada Sovyet yönetimi bazı ideolojik hedefler doğrultusunda bilimin sınırlarını zorlayan bu tür projelere ilgi duymaya ve destek vermeye başladı. Kısa bir süre sonra da Ivanov'un bu sıra dışı projesine resmi bütçe tahsis ettiler. Böylece Ivanov'un tarihe geçecek insan-maymun melezi projesi yavaş yavaş şekillenmeye başladı.
Ancak elbette ilk başlarda Ivanov'un bu düşünceyi gerçeğe dönüştürmesi için bazı adımlar atması gerekiyordu. İşte bu amaçla 1924 yılında Paris'e gitmiş ve burada dönemin saygın bilim kuruluşlarından biri olan Pasteur Enstitüsü ile görüşmeler yapmıştı. Ve buradaki yetkililere daha önce hayvanlar üzerinde gerçekleştirdiği deneylerde elde ettiği başarıları anlatarak aynı yöntemleri bu kez insan ile maymun arasında uygulamak istediğini açıkça dile getirmişti. Fakat Ivanov'un önerdiği bu proje etik sınırları çok zorladığı için Fransız yetkililer ilk başta bu düşünceye karşı şüpheyle yaklaştı. Yine de Ivanov'un bilimsel geçmişine oldukça saygı duyuyorlardı. Bu yüzden Fransa'nın sömürge topraklarında bu tür deneylerin pek denetlenmemesi sebebiyle bu deneyi Batı Afrika'daki Kindia bölgesinde yürütebileceğini söylediler. Böylece Ivanov'un önünde projesini gerçekleştirebileceği daha serbest bir saha açılmış oldu. Ama Ivanov Paris'ten ayrılır ayrılmaz hemen yola koyulmadı. Çünkü öncelikle Sovyetler Birliği'nden resmi onay ve maddi olarak ek destekler alması gerekiyordu. Dolayısıyla Fransızların Afrika'da sunduğu imkanı Sovyet yetkililere taşıyarak projeyi onaylatmak ve gerekli bütçeyi elde edebilmek için başvurularda bulundu. Ayrıca bu süreçte Bilimler Akademisi'ne ayrıntılı raporlar sunarak bürokratik prosedürleri izledi ve deneylerin gerçekleştirilebilmesi için gerekli ekipmanları hazırladı. Tüm bu çalışmalar nedeniyle de Ivanov ancak 1926 yılında, yani yaklaşık 2 yıl sonra Batı Afrika'nın Kindia bölgesine ulaşabildi. Buraya ulaşır ulaşmaz da geçici ama işlevsel bir saha laboratuvarı oluşturdu. Ardından da Kindia bölgesinde yakalanan 3 yetişkin dişi şempanzeye insan spermi enjekte ederek yapay döllenme denemeleri yaptı. Ama ne kadar uğraşırsa uğraşsın istediği gebelik gerçekleşmedi. Hatta ne embriyo oluşmuş ne de herhangi bir gebelik belirtisi gözlemlenmişti. Ancak bu noktada Ivanov hiçbir zaman başarısız olduğunu düşünmedi. Çünkü ona göre bu deneylerin sonuçsuz kalması, laboratuvar koşullarının yetersizliği, spermlerin canlılığını yitirmesi ve hijyen eksikliği gibi nedenlerden kaynaklanıyordu. Bu yüzden vazgeçmeyip çok daha tartışmalı bir düşünceye yöneldi. Eğer dişi maymunlar insan spermiyle döllenemiyorsa belki de şempanze spermi insan kadınlarına enjekte edilmeliydi. Böylece bir insan maymun melezi üretilebilirdi. İşte bu deneyi yapabilmek için de projeyi Sovyet topraklarına taşımaya karar verdi. Ve Ivanov 1927 yılında Sovyetler Birliği'ne geri dönerek yanında birkaç canlı maymun getirdi. Bu maymunları da Gürcistan'ın Karadeniz kıyısındaki Sohum kentinde inşa edilen bir primat araştırma merkezine götürdü.
Seçilen bu bölge hem iklim koşulları hem de coğrafi yalıtılmışlığı sayesinde bu deneyler için oldukça idealdi. Ayrıca tropikal iklime yakın yapısı Afrika'dan getirilen şempanzelerin yaşam koşullarına uygunluk sağlarken merkezin şehirden uzak yapısı projeyi gözlerden uzak tutmak için ayrı bir avantaj sağlıyordu. Üstelik Ivanov'a yalnızca bina ve ekipman tahsis edilmemişti. Aynı zamanda deney hayvanları, teknik personel ve güvenlik görevlileri de sağlanmıştı. Afrika'dan gemilerle getirilen şempanzelerse özel yapılmış demir kafeslerde merkezin izole edilmiş bir bölümüne yerleştirilmişti. Maymunların her biri tek tek gözlemleniyor, sağlık durumları kayıt altına alınıyor ve deneylere hazırlık amacıyla biyolojik ölçümleri yapılıyordu. Öte yandan bu sırada Ivanov deneyin ikinci aşamasını yürütmek için gönüllü kadın deneklerle iletişime geçmeye başlamıştı. Bu süreç arşiv kayıtlarına oldukça sınırlı bir şekilde yansısa da bazı belgelerde Ivanov'un 5 kadınla doğrudan görüştüğü, bu kişilere projenin bilimsel amaçlı genetik araştırma adı altında tanıtıldığı iddia edilmektedir. Ancak tam da bu sırada, yani kadınlar üzerinde deneyler yapılacakken her şey bir anda ters gitmeye başladı. Zira deneyin kilit parçası olan tek yetişkin orangutan soğumaya getirildikten kısa bir süre sonra ani bir beyin kanaması geçirerek hayatını kaybetti. Diğer şempanzelerse ya çok gençti ya da deney için uygun biyolojik özellikleri taşımıyordu. İşte bu yüzden işler aksamaya başlamıştı. Öte yandan o sırada Sovyet bilim çevrelerinde de yeni bir atmosfer hakim olmaya başlamıştı ve 1929 yılına gelindiğinde bilimsel projelerin değerlendirilmesinde artık sadece başarı ya da potansiyel değil, ideolojik uyum da belirleyici olmaya başlamıştı. Yani artık bilim partinin çizdiği sınırlar içerisinde yürümek zorundaydı ve Ivanov'un projesi hem içeriği hem de yönetimi itibariyle bu sınırların çok ötesindeydi. Özellikle de bazı akademi üyeleri Ivanov'un Afrika'daki deneylerinde yerel kadınlar üzerinde çalışmayı düşündüğüne dair raporları gerekçe göstererek bu projeyi açıkça eleştirmeye başlamışlardı. Ona yöneltilen suçlamalar arasında Sovyet değerleriyle bağdaşmayan batılı yöntemleri uygulamak, ahlaki sınırları yok saymak ve spekülatif heveslerle devrimci bilimi itibarsızlaştırmak gibi ifadeler bulunuyordu. Kısacası bu söylemler sadece bilimsel olarak değil, politik anlamda da Ivanov'u hedef haline getiriyordu. Ayrıca bunlar olurken Ivanov'un en güçlü destekçisi olan Nikolay Gorbunov bir anda sahip olduğu mevkiyi kaybetmişti. Bu da Ivanov'un ne yeni maymun temin edebilmesine ne de deneyin devamı için gerekli izinleri alabilmesine neden oldu. 1930'a geldiğimizde ise Ivanov yargı kararı olmadan tutuklanarak Kazakistan'daki Alma Ata şehrine sürgüne gönderildi.
Ve 1932 yılında sürgündeki yalnızlığı içerisinde sessizce hayatını kaybetti. Ancak bazılarına göre Ivanov'un bu şekilde apar topar sürgün edilmesi bir başarısızlığın sonucu değildi. Çünkü bu kadar güçlü destekçileri olan, deneylerine resmi bütçe ayrılan ve doğrudan Bilimler Akademisi'ne bağlı çalışan bir bilim insanının sonuç alamadığı gerekçesiyle apar topar tasfiye edilmesi bazılarına göre fazlasıyla saçmaydı. Bu yüzden özellikle de Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Ivanov'un deneyleri hakkında bazı iddialar ortaya atılmaya başlandı. Örneğin bazıları raporlara yansımayan sonuçların elde edildiğini ve bunların Sovyetler tarafından bilinçli bir biçimde gizlendiğini iddia ediyordu. Bazıları da gerçekten de bir melezin dünyaya geldiğini savunuyordu. Ancak bu komplo teorilerinin arasında belki de en dikkat çekici olanı bu deneylerin aslında Stalin tarafından yaptırıldığı ve buradaki asıl amacın melez askerler üretmek olduğu yönündeydi. Elbette Stalin'in bu projeye doğrudan emir verdiğine dair elimizde somut belgeler bulunmuyor. Ama dönemin bazı arşiv kayıtlarında deneyin yürütülmesi için gereken kaynakların yalnızca Bilimler Akademisi değil, aynı zamanda orduya bağlı bazı birimler tarafından da onaylandığına dair notlar yer alıyor. Bu da bu projeye bir askeri ilginin olabileceğini gösteriyor. Yani kısacası bu iddiaya göre Stalin, Ivanov'un çalışmalarına askeri olarak ilgi duymuş olabilir ve deneyin sonucunda ortaya çıkabilecek varlıkları gelecekte kullanabileceği birer biyolojik silah olarak değerlendirmiş olabilir. Zira iddiaya göre Stalin'in gözünde bu proje, Sovyet ordusunu insanüstü bir güce dönüştürebilecek türden bir adımdı. Normal askerlerin yorulduğu, sorguladığı, duygusal tepkiler verdiği ve bazen de emirlere karşı geldiği bir ortamda emirleri tereddütsüz yerine getiren bir tür üretilebilirse bu yapay tür ordunun geleceğini baştan yazabilirdi. Çünkü laboratuvar ortamında tasarlanan bu tür doğuştan sadık ve düşünmeyen bir asker olacaktı. İşte bu tür iddiaları güçlendiren bazı detaylar bulunuyor. Örneğin bunlardan biri Ivanov'un Souma'da yürüttüğü çalışmalar sırasında merkeze askeri personellerin gelip gittiğine dair tanıkların olmasıdır. Hatta bu kişilerin ziyareti sırasında resmi görev tanımları yapılmamış ve kimlikleri açıkça yazılmamıştır. Bu da deneylerin yalnızca bilim insanları tarafından değil, belirli bir askeri denetim altında yürütüldüğü düşüncesini güçlendirmektedir. Üstelik bazı tanıklar Ivanov'un merkeze gelen bu kişilerle zaman zaman kapalı kapılar ardında uzun görüşmeler yaptığını ve bu kişilerin daha sonra doğrudan Moskova'ya doğru geri döndüğünü aktarmıştır. Dahası deneylerin devam ettiği dönemde Ivanov'un yürüttüğü projeye tahsis edilen kaynak miktarı da oldukça dikkat çekicidir. Zira o dönemde Sovyetler Birliği büyük bir kıtlık döneminden geçiyor ve birçok temel ihtiyaç ürünü karneyle dağıtılıyordu.
Fakat Ivanov'a aktarılan malzeme ve personel desteği neredeyse sınırsızdı. Bu da üst düzeyde birilerinin bu projeye ciddi anlamda güvendiğini ve sonucundan büyük beklentiler içinde olduğunu gösteriyordu. Bu noktada bazıları projeye sağlanan bu ayrıcalıklı yaklaşımın arkasında Stalin'in olabileceğini düşünüyor. Hatta bazıları bu proje başarıya ulaşsaydı ortaya çıkan bu yeni canlı türünün doğrudan Stalin'e bağlı özel bir birimde eğitileceğini ve daha sonra Sovyet ordusunun gizli operasyonlarında kullanılacağını iddia etmiştir. Yani bu yaratıklar asla birer resmi asker olmayacak, herhangi bir savaş antlaşmasına tabi tutulamayacak, dolayısıyla yakalansalar bile kimse bunlar Sovyet askeri diyemeyecekti. Ancak bu iddiaları doğrudan kanıtlayacak hiçbir delil bulunmuyor. Bu da anlatılanları bir komplo teorisinden öteye taşımıyor. Öte yandan Ivanov'un insan-maymun deneyleri hakkında ortaya atılan komplo teorilerinden bir diğeri ise diğerlerine göre çok daha sarsıcıdır. Çünkü bu iddiaya göre olay yalnızca bir canlı türü üretmekle sınırlı kalmamış, insanlık tarihinin en yıkıcı salgınlarından birinin doğmasına neden olmuştu ve o salgın HIV'di. Bu teoriye göre de 1926 yılında Batı Afrika'daki Kindia bölgesinde yapılan deneyler sırasında gerçekleşen biyolojik temas, virüslerin türler arası geçiş yapmasına neden olmuş olabilirdi. Zira bildiğiniz gibi o dönemde Ivanov, insan spermini doğrudan dişi şempanzelere enjekte ederek yapay döllenme denemeleri yapmıştı. İşte iddiaya göre bu denemeler sırasında Afrika'daki birçok maymun ve şempanze türünde doğal olarak bulunan SIV yani simian immün yetmezlik virüsü insanlara bulaşmış olabilir. Bu bulaşma sırasında da bazı SIV türleri insanlarla uyum sağlayarak mutasyon geçirmiş ve sonuç olarak HIV-1 ve HIV-2 virüslerinin ortaya çıkmasına neden olmuş olabilir. Dahası HIV-1 olarak bilinen virüsün genetik yapısı SIV'in belli varyantlarıyla neredeyse birebir örtüşmektedir. Ve yapılan genetik analizler HIV'in insanlara ilk olarak 1920'li yıllarda yani Ivanov'un bu deneyleri gerçekleştirdiği yıllarda geçmiş olabileceğini ve virüsün ilk olarak Batı Afrika'daki insanlara bulaşmış olabileceğini gösteriyor. Kısacası bu komplo teorisine göre virüsün insanlara bulaşması için gerekli tüm koşullar o dönemde ve o bölgede Ivanov tarafından istemeden de olsa bir araya getirilmiş olabilir. Elbette şu ana kadar bu iddiaları doğrudan kanıtlayacak herhangi bir belge bulunamamıştır. Ama Ivanov'un yaptığı bu deneyler insanlar ve maymunlar arasındaki ilk doğrudan yapay biyolojik müdahaleler olarak tarihe geçmiştir.
Bazı iddialara göre ise Ivanov deneylerinde hiçbir zaman tamamen başarısız olmamıştır. Aksine elde edilen en çarpıcı sonuçlardan biri yıllar boyunca kamuoyundan gizlenmiştir. Öyle ki bu teoriye göre de Gürcistan'daki Soğum Araştırma Merkezi'nde yürütülen deneylerden en az bir tanesi düşük de olsa başarılı bir sonuç vermişti. Yani insan ve maymun hücrelerinin birleşiminden canlı bir embriyo oluşmuş, bu embriyo gelişimini tamamlamış ve doğum gerçekleşmişti. Ancak doğan varlık sıradan bir bebek değildi. Ne tamamen insana ne de tam anlamıyla bir maymuna benziyordu. Fiziksel yapısı alışılmadık derecede orantısızdı. Kafatası iri, kolları uzun, gözleri derin çukurluydu ve bakışları neredeyse donuktu. Yürüyemiyor, konuşamıyor ama belirli tepkileri verebiliyordu. İddiaya göre doğan bu melez hemen karantinaya alınmış ve deney binasının derinliklerindeki izole bir bölgeye taşınmıştı. Yalnızca sınırlı sayıda personelin erişebileceği bu alan merkezin diğer bölümlerinden farklıydı. Hatta bazı tanıklara göre bu süreçte merkezin kayıtları üzerinde de değişiklikler yapılmış ve deney günlüğünde bazı sayfalar ortadan kaybolmuştu. Yani bu komplo teorisine göre de bir melez üretilmiş ama saklanmıştı. Son olarak bir başka komplo teorisi ise Ivanov'un resmi olarak başarısız olmasından sonra bu projenin Sovyet yönetimi tarafından farklı bir biçimde ve çok daha gizli bir çerçevede sürdürüldüğünü öne sürüyor. Bu iddiaya göre de Ivanov'un sürgün edilmesinin ardından projeyle ilgili tüm belgeler hızla toparlanmış, araştırma merkezi kısa sürede askeri protokole alınmış ve ilgili tüm personel ya görevden alınmış ya da başka bölgelere gönderilmişti. Ardından da deneylerle ilgili tüm bilgiler KGB'ye verilmişti. İddiaya göre bu noktada KGB, Ivanov'un çalışmalarını yeniden başlatmak yerine elde edilen bilgileri alıp çok daha gizli bir şekilde devam ettirdi. Ancak KGB'nin yürüttüğü deneyler artık bilimsel gelişme amacıyla değil, daha çok istihbarat ve biyolojik kontrol odaklı yürütülüyordu. Hatta bazı teorilere göre 1950'li yıllarda Sibirya'nın uzak bölgelerinde yer alan bazı askeri tesislerde maymun insan benzeri varlıklar üzerinde denemeler yapıldığına dair kayıtlara rastlandığı öne sürülmektedir. Bu varlıkların eğitilerek bazı istihbarat görevlerinde kullanıldığı iddiaları da zaman zaman dile getirilmiştir. Peki tüm bu iddialar ne kadar gerçek? Ya da gerçekten de bir insan maymun melezi doğdu mu? Bu soruların ve ortaya atılan komplo teorilerinin her biri aslında Ivanov'un deneylerinden geriye kalan boşlukları doldurmak isteyen araştırmacılar, gazeteciler ve meraklılar tarafından ortaya atılmıştır. Zaten bugün elimizdeki belgeler bu iddiaların hiçbirini kesin olarak doğrulamamaktadır. Ancak yine de bu sorular tamamen akıl dışı ya da uydurma da sayılmaz.
Çünkü gerçekten de tarihte bu deneyler yapılmış ve insan ile maymun arasında olan melez bir canlı oluşturulmaya çalışılmıştır. Üstelik bu bir kurgu değil, resmi belgelerle doğrulanan bir gerçektir. Ayrıca bugün bildiğimiz bilimsel gerçekler Ivanov'un hiçbir zaman bir insan maymun melezi yaratamayacağını göstermektedir. Her ne kadar insanlarla şempanzelerin DNA'sı %98.7'lik bir benzerlik gösterse de aslında bu küçük oranda bile milyarlarca genetik farklılık yatmaktadır. Bu farklar yalnızca fiziksel özellikleri değil, hücrelerin bölünme ritmini, bağışıklık sistemlerinin tepkilerini ve hatta rahim ortamına karşı verilen biyolojik yanıtları bile etkiler. Yani DNA benzerliği ne kadar yüksek olursa olsun iki farklı türün genetik yapıları bir araya geldiğinde bu yapılar genellikle birbirleriyle uyumlu şekilde çalışamaz. Bu nedenle bugün sahip olduğumuz bilimsel bilgiler ışığında insan ile şempanze arasında sağlıklı ve yaşayabilir bir melezin oluşması neredeyse imkansızdır. Ivanov bunu 1920'lerde bilmediği için bu sınırların aşılabileceğini düşünmüş ve inatla deneylerini sürdürmüştü. Bu da onun deneylerinin en başından başarısızlığa mahkum olduğunu göstermektedir.